Merhaba çocuklar, ben Newton. Newton bundan çok uzun zaman önce yaşamış bir bilim insanı. Yani ben. En önemli özelliği, özelliğim de sürekli merak etmek. Her şeyi merak ederim ve araştırırım. Yine bir gün o kadar çok araştırma yapmışım ki yoruldum. Bir elma ağacının altında uyuyakaldım. Birden kafama bir şey düştü. Ne? Bu bir elma. Evet, elma. Sonra o anda bir şey daha hatırladım. Gerçekten havaya bıraktığımız her şey sert, ağır, hafif fark etmiyor. Bir süre sonra yere düşüyor. Bunun nedenini araştırdım ve sonunda buldum. Daha doğrusu var olan bir kanuna ismini koydum. Aslında bunları sağlayan yer çekimi. Bunu bulmam için elmaya teşekkür ederim. Kafama düşmeseydi belki de bunu ispat edemeyecektim. Yer çekimi dünyanın merkezindeki bir enerji. Aslında sadece dünyada değil, uzaydaki her şeyde bir çekim var. Yer çekimi sayesinde bizler ne yapıyoruz peki biliyor musunuz? Örneğin Ela. Ela Kanada'da yaşıyor. Ela dünya döndükçe dünyada kalıyor. Ah, kalmadı. Neden? Çünkü yer çekimi yok. Eğer yer çekimi olmasaydı biz dünyada sabit kalamayabilirdik. Mesela yer çekimi. E, yer çekimi olduğunda Ela hiç durmadan dünyada dönebiliyor. Hmm, bu enerji harika bir şey. Peki yer çekimi olmasaydı? Ay, e, dünyanın en yakın arkadaşı Ay. Dünyanın en yakın arkadaşı Ay. Dünya döndükçe yer çekimi sayesinde ona yakın kalıyor. Ama yer çekimi olmasaydı dünya Ay'la vedalaşmak zorundaydı. Ay da uzayda süzülmeye başladı galiba. Boşluğa doğru çıktı. Ah, bu yer çekimi en yakın arkadaşları da ayırdı. Peki ya yer çekimi olmasaydı? Yedi, yemek, yemek içmek nasıl olacaktı? Örneğin su. Evet, bardağı tutabiliyorum ama. Olamaz. Galiba olamaz. Galiba suyu tutamazdım. Yer çekimi olmasaydı galiba suyu da tutamayacaktım. Su içemedim. Bu yer çekimi gerçekten çok önemli bir kanun. Dünyada, uzayda, her yerde bir dengenin olmasını sağlıyor. Ve işte bunu ben tespit ettim. Gezegenlerin bile birbirine yakın olmasının en büyük sebebi yer çekimi. Bizde yer çekimi şu bu kadar güçlü ama diğer gezegenlerde bu kadar olmayabilir. Peki yer çekimi olmasaydı yemek yemek de garip olurdu. Su içmek bayağı garipti. Acaba yemek yemek nasıl olurdu? Hadi bunun oyununu oynayalım mı? Gökte uçan yemekler. Gökte uçan yemek. Uçan bir sürü yemek var. Çünkü burada yer çekimi yok. Hmm. Ve bu yemekleri yemek biraz zor. Ama çok eğlenceli. <laughs> Harika. Şimdi aynı oyunu sizler de oynuyorsunuz. Kafanızı kaldırın, kaldırın bakayım. Kaldırın. Yukarıdan aşağı yemekler düşüyor. Tadam. Haydi bakalım bütün. Newton bu yer çekimini bul.
No, no.
<laughs>